Selam arkadaşlar, SAHIN kanalına hoş geldiniz. Bugün Conrad'dan sipariş ettiğim birkaç paket gelmiş. Daha doğrusu postacı adam öyle dedi. Şöyle bir şey var. Toplam 18 adet bir şey sipariş ettim. Whirlpool'a kadar. Whirlpool yani Türkçe'de ne oluyor? Jacuzzi mi oluyor? Jacuzzi'ye kadar. Çok büyük bir sipariş yapmıştım. Onun size videosunu çekmedim çünkü orada çok adres falan gözüküyorum. Ama her böyle gelen paketlerden size paket açılımı yapacağım. Size göstereceğim, tanıtacağım neler aldığımı, neler şey yaptığımı. Çünkü ne de olsa bu evde bütün videolar çekiliyor, projeler burada yapılıyor ve sizin de buna bilme hakkınız var. Mesela bu evde şu an kediler için yeni ev. Bunu da yeni aldım. Biliyorsunuz burası aslında bunların dünyasıydı. Ama yavaş yavaş buraya da inşa etmeye başlıyorum. 2-3 tane daha bir şey sipariş ettim. Onlar da yakın zamanda gelecek. O zaman çok konuşmadan şimdi ben bunu kesmem lazım. Bıçak lazım bana. O zaman ben bir kendime bir çay latte yapayım. Bir de bıçak getireyim. Sonra geri görüşürüz. Evet, buradan böyle açılma gibi şey var. Amına koyayım, yere düştü. Almadan yere düştü ya. Kimin nazarı değdi? Kesin o şoförün nazarı değdi. Var Türk de amına koyayım. <laughs> Mal mal baktı arabalara eve. Şimdi buradan açmamız lazım. Sen ne yapıyorsun? Şimdi aynı proje burada da geçerli. Tamam, yerim daha tam adam akıllı. Masalarda sipariş ettim. Bunların da videosu gelecek. O yüzden kısmayın şimdi de dersiniz. Abi ne biçim masada açıyorsun? Böyle masada hiç açılır mı? Cidden şu an merak ettim bunun ne olduğunu. Bok da çıkabilir. Evet. Lan. Ta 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 ta. Evet. Tam anlamadım ama. Şurada böyle bir resim duruyor. Oh, Alcantara. Alcantara direksiyonu. Bro, bro, bro. Alcantara. Alcantara direksiyonu arkadaşlar. Ferrari Thrustmaster 599 XX Evo 30 Alcantara. Bunun biliyorsunuz, bakın burada Alcantara yazıyor. Burada pastam var. Bunu nereye koyayım? Buraya, şimdilik buraya koyayım. En iyisi. Görmüş olduğunuz gibi Ferrari. Acayip seviyorum Ferrari direksiyonunu ya. Bu çok sağlam duruyor bunu. Da bayağı bir bok gibi paraya aldım amına koyayım. Neyse, bu biri de. Şimdi geldik ikiye. Bu paket biraz daha küçük. Yani şu an bu ne olabilir? Bunun... Aa, bu el freni bence. Bu kesin el freni var ya. Bak bu şu an bunu bıçakla kesmem lazım. Birazdan geri açarım. Arkadaşlar, paketlerini görmüş olduğunuz üzere yine Thrustmaster'ın böyle bir şeyi.
Açmaya çalışıyorum. Bayağı bir zor açılıyor. Şunu şuraya çıkarmaya çalışacağım. Bu neymiş? Evet, bu da el freni. Dediğim gibi. Dediğim olay, bu da el freni. Burada böyle değişik direksiyonlar var ama ben bir direksiyon seti daha sipariş ettim. O ama daha gelmedi ne yazık ki. Oh, burada çok adres yazıyor. Şimdi şöyle yapayım. Thrustmaster el freni. PlayStation 4, Xbox One, PC için oluyor. Onu da buraya koyalım şimdi. Şuraya koyalım. Alcantara Thrustmaster el freni. Evet dostum. Şeyi de var burada. Ne derler? Vites. Dediğim gibi bir tane daha Thrustmaster seti gelecek. Belki bunu şimdiden bölüm 1'de yüklerim. O geldiğinde bölüm 2'de yaparız. Bunun içinde de böyle bir şey var ama bu sadece poşet herhalde. Değil mi? Aynen, bu sadece poşet. Bu sadece poşet dostum. Aynen, bu sadece poşet. Bakın burası pislendi. Burayı şimdi süpürge çekmem lazım. O zaman arkadaşlar. <laughs> Kızım. Kızım. Kurban olayım sana kızım. Canımın içi. Oğlum. Aslanım. Öbür kızım da orada. Oğlan orada yatıyor. O zaman arkadaşlar bir seferki videoda görüşürüz gene. Selam arkadaşlar, Şahin kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu hemen hızlıca anlatacağım çünkü çok yorgunum. Şimdi bu birinci bunların evleri. Eskiden biliyorsunuz bunlar buradaydı. Şimdi bunların bu bütün taraf bunların sınırı yeri olacak. Binalar da buraya dikilecek. Yani bina diyorum, bunların evi binası. Bu ilk aldığım sıfır binaydı. Bunların hepsi sıfırdı. Bir tek şunu ikinci el almıştım. O da çünkü bunun orijinal fiyatı 485 euro. Değmez yani diyorum sıfırına bula çok para vermeyi. O yüzden bunu 160 euroya almıştım. Şimdi arkadaşlar bunu bugün sıfır aldım. Bunu hatta kurdum, bitirdim. Ve dedim ki bunu da kurarken bunların da videosunu çekeyim. Hem anı olaraktan kalsın. Bir tane böyle bir şey aldım. Bu böyle çok büyük değil ama güzel duruyor, küçük. Ve bir tane de böyle resmi var mı? Resmi yok. Resmi yok. Resmi yok. Bu da böyle çok büyük bir şey. Bir de bunu aldım. Şimdi inşaat edeceğim. O zaman kısa kısa size videolarda göstertirim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada bütün parçaları var. Toplam kaç para ödedim diye sorarsanız bunun fiyatını söylemek isterim. Çünkü Türkiye ile kıyaslamış olursunuz yani birebir. Şimdi ben bugün bunu sıfır aldım. Bunu sıfır aldım. Ve bunu sıfır aldım. Toplam buraya 585 euro verdim. Tertemiz. Yani düz 585 euro verdim. Hatta daha bunun etiketini de burada duruyor. Onu çıkarmam gerekiyor.
Türkiye'de bunlar cidden kesin daha da çok pahalıdır. Bilmiyorum, burada bu kadar paraysa Türkiye'de hiç düşünemiyorum. Dediğim gibi buna 160 euro verdim. Bunun aslında orijinal fiyatı 460 euro'da falan. Bilmiyorum bu kedi binaları, evleri niye bu kadar çok pahalı ama kediler bunu seviyor, ne yapayım? Hani dayanamıyorum. Çünkü hep içine gidip yatıyorlar. Bunların kendi yerleri var böyle. O yüzden bunlar için de böyle bir yer aldım. Ha bak çıkıyor. <laughs> Deli kedi ya. Neyse o zaman. Şöyle yapalım, ben bunların hepsini dışarı çıkarayım. Ayrıca yatak falan da aldım. Bayağı bugün bir sürü şeyler aldık. Geldi hepsi şu an. Hepsini yakında size küçük hani böyle bir ev turu, bir ev belki vlog yaparım. Dışarıdan, içerisinden, arabasından. Tamam koy gel. Hepsine size ilgili şeyleri göstertirim videolar. Vlogunu falan. Vlog yaparım. Stresteyim, terledim. O zaman sonra geri. Ayrıca arabayı da arka garaja soktuk. Oha elime bak, görüyor musun? Ne olmuş lan buraya, gözüküyor mu? Neyse o zaman sonra geri görüşürüz. Hatta şöyle yapalım, ben bunu kuruyum. %70'e getireyim. Ondan sonra kamerayı bir daha açarım. Çünkü bu kamera aç kapat aç kapat beni acayip bir stres soktu. Şimdi çay yattığını getir, kamerayı kapat. Ben de bunları inşaatına başlayayım.
Tamam, ben de o zaman yatağa başlıyorum. Yapmayayım mı?
Yap.
<laughs>
Ne oldu lan?
Tamam.
Selam arkadaşlar. Şimdi Sema ile birlikte ilk katını kurduk binanın. Şimdi çimentosu gelecek. Şu an böyle bir insan sevdiği çocuklar için neler yapmaz ki çocuklar için. Akşam akşam uğraştığımız şeylere bak. Bu planda bok gibi.
Alttan yapman lazım.
Ebesini bu plan yapan amına koyma. Orospu çocukları, bu plan yapan ebesini sikeyim. İnşallah boğazında yemek kalır orospu çocuk plan. Tamam, kapat kamerayı. Arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi daireyi yaptık. Dairemizi kediler için. Bu markayı göstertirsen çok sevinirim. Şu Anivan'dan sakın bir şey almayın. Planları bok gibi. Cidden diyorum, planları bok gibi. İğrenç bir planları var.
Bir de her yeri şu şeylerden dökülüyor. Bakın. Üstümde bile şöyle her yerde. Değil mi? Şu tüyler dökülüyor.
Evet.
Son dokunuşlar. Heyecanlı mısın? Mutlu musun?
Allah belasını versin bu markanın.
Sonra ne yapıyoruz? Yatağı yapıyoruz.
Bir durdur da bir dakika, bir şunu bir şey yapayım.
Alın teri. <laughs>
Bu markanın Allah belasını versin, sadece diyorum.
Ne diyorsun?
320 euro. Şu en pahalısıydı. Onu göster bakalım şu arkadakini. Bu 285 euro şu anki tamir ettiğim. Allah bu markanın belasını versin. Hayatımda ilk defa burada çok bela okuyorum bir şirkete. Ama cidden bu şirketin planları. Sema anlat sen lütfen, artık konuşamıyorum.
Gerçekten çok saçma. Hani size şöyle göstereyim planı. Bakın model bu. Tamam mı? Ama burada ne gösteriyor? Bambaşka bir plan gösteriyor.
Allah belanı.
Durdurup bakabilirsiniz hata nerede diye arayınız. Şöyle tamamen göstereyim. Durdurun şu an. Aynen şu an durdur. Ve bul hatayı. <laughs> Buldunuz mu?
Tamam. Şimdi buraya süpüreceğiz. Arkadakini yapacağız. Sonra buranın bunların dairesi bitmiş olacak. Bunların dünyası şu an, daha doğrusu bunların sınırı olacak burası.
Şöyle.
Çünkü ne de olsa kedilere sahiplendik. Onlarla şu an birlikte yaşıyoruz. O yüzden herkesin isteklerine göre.
Birden bir şey oldu.
Bak şuna, paşamızın keyfi yerinde, biz burada işkence çekerken onlar için. Yani şöyle bir kurallama var bu evde artık. Bunu da Sema'yla konuşacaktım aslında akşamleyin. Her kazancımızın %20'si kedilere gidecek. Çünkü kedilerin de bir dünyası şu an bir sınırı, bir kendi ülkeleriymiş gibi şu an kafadayım. Çünkü öyle. 4 kedimiz var. Yakında inşallah çocukları olacak. Onlar için de şimdiden hazırlık iyi bence. Çünkü böyle herkes kendi tarafını, kendi binasını seçebilir. Ve bu gayet iyi bir şey. O zaman sonra yine görüşürüz diyorum ben. <sighs> Selam arkadaşlar. Sonunda bitti. Bunlar bitti ama biz de bittik. Vallahi billahi bittik. Bu son yaptığımız parçayı bunun üstüne koyduk. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Anivan şerefsizler. Bununla bunun biraz kombinasyonu bence iyi uydu. Tamam, çok aynı renk değil ama yükseklik önemli benim için biraz da. Belki çok ileride bunun aynısından bir tane alabilirim. Ama farklı renginde, ama gerçekten ileride. Dediğim gibi benim her kazancımda, Sema'nın da her kazancında %20'si kedilere gidecek. Aynı vergi gibi düşünün. Kedi vergisi.
Şu an bir de bunu yaptık. Şöyle göstereyim. Bu cidden emeğimizi, terimizi, sinirimizi. Sema bir ara ağladı, geri güldü sonra. Bayağı bir şeyler oldu.
Neden acaba?
Bayağı bir şeyler oldu.
Elimi kırdın.
Şunu şey yapayım derken, monte edeyim derken şöyle vurdum. Onun da orada eli varmış. Eline bir vurdum, alttan gibi de yavaş vurdum. Bir baktım Sema'yı kaybettik. 2-3 dakikadan sonra kalp masaj falan yaptım. <laughs> Geri hayata getirdim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere kolay şeyler değil bunlar. Finans olaraktan da çok basit değil. Şu an sadece burayı 500 küsür gitti. Aldık, kedi ürünlerini aldığımı söylüyorum çünkü Türkiye fiyatıyla karşılaştırma yapabilirsiniz. Çünkü bu kedi fiyatları çok sorulmuştu, hani bu kedi eşyalarının fiyatları. Şu an sadece bu bir de işte bu ekstra olaraktan 500 euro geçkin para tuttu bana. 520, 555 öyle bir şey. Kedilerim için değer. Onlar benim oğullarım, kızlarım, canlarım, ciğerlerim. Onlar için her şey feda. Allah'ın izniyle daha güzel projeleri de bitireceğim gelecekteki zamanlarda. Bunu da size aktarırım. Şimdi çok büyük bir yatak aldık. Çok lüks bir yatak. 5.500 euroluk yatak değil mi bu? Evet, 5.500 euroluk yatak aldık. Şimdi o da arkamızda görmüş olduğunuz gibi bir şekilde duruyor. Çok da göstermek istemiyorum çünkü iğrenç. Yani şu an her şey çok iğrenç duruyor. Karton, o bu. Şurayı şöyle göster. Burada yakın zamanda iki tane daha oyun bilgisayar masası gelecek. Bir oyun bilgisayar daha gelecek. Yarın ne yapayım, burnuma mı sokacağım?
Hayır. Tam alıyor.
Tamam mı? Kafamı mı alıyor? Ayrıca bu hafta sonu BMW 750iL arabayı da almaya gideceğiz. Yeni bir araba da ayrıca alacağım. Sema'yla da bunu konuştuk. Artık Sema öyle bir seviyeye geldi ki asistanım, sevgilim, proje ortağım, Allah belanı versin. Her bokumda Sema var. Sağıma bakayım Sema, soluma bakayım Sema. Yine Sema, önüme de bakayım Sema. Sema'yla konuştuk uzun uzun. Onun kararını aldık.
Yok, uzun uzun konuşmadım.
<laughs> 2,5 dakika sürmedi. <laughs> Alacağız, tamam alıyoruz. <laughs> Sema zaten direkt tamam alıyoruz. Para varsa al <laughs> kafasında. Sema çok yakınıma geliyor. Acayip şu an var ya, böyle bir stres oldum yani. Kafa atasım geliyor şu an sana. <laughs> Çok da uzun konuştum şu an.
<laughs> Tamam olsun.
O zaman
Videoyu yavaş yavaş bitirelim. Ne dersin?
bu akşam biftek yapıyor Sema.
Evet, onun için ayrı bir video çekeceğim.
Bu videodan önce bir biftek videosu çoktan koymuş olacağım ve açığa getirmiş olacağım. O biftek videosunda yemeği yerken yüzüm falan çok gülüyordu ama videodan sonra <laughs> çok feci şeyler oldu. İnşallah bu sefer.
Evet.
Kaçıncı inşallah bu? Vardır bir 280 falan. Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıklı kalın. Kedileriniz varsa kedilerinize iyi bakın. Hayvanları... Şu kamerayı siktir o git ya. <laughs> Siktir o git amına.
Bugün gösteriyorum kendimi yorgunum. Arkada eğer dağınıklık görürseniz kusura bakmayın. Çünkü gerçekten çok yorgunum. İşten geldim ve bir gün öncesinden marine etmiş olduğum biftekleri göstereyim. Evet, duymuş olduğunuz gibi yine biftek yapıyorum. Bu Muhammed'in, bu benim. Muhammed'inki özel baharatlarla, benimki normal sade baharatlarla. Bunu 24 saat beklettim. Şu an 24 saat oldu. Şu an evet yağlar sıçramış. Şey yap dedim, kızartma yaptıydım. Neyse silmedim çünkü ocak sıcak ve istemiyorum. Ve ben bunu ısıttım. Adam bana dedi ki içine su damlat dedi. Şöyle hatta yapalım. Biraz su alalım. Şöyle elimi bandırdım. Ve tamamen tss tss yaparsa o zaman tam kıvamında dedi. Ama şu an tam olmadı istediğim gibi. Nedense. Hey. Neyse tekrar bir deneyelim. Yine biraz su aldım. Evet. Bakın görüyor musunuz? Böyle tavanın ısınıp ısınmadığını öğrenebilirsiniz. Zaten su buhar olup gittiğinden dolayı yağ gelirse bir patlama falan gibi bir şey olmuyor. Şöyle alayım ben. O zaman bismillah diyelim. Allah. Evet. Tabii tek elle alması biraz zor oluyor. Bir saniye sizi şöyle koyayım yine ünlü yerimize. Neresiydi? Allah. Pardon. Düşürdüm sizi. Hem burada sanırım ben de gözüküyorum. Kapşon neden kafamın üstünde dersiniz. Üşüyorum. Bu benim dilimim. Hadi bismillah. Bu Muhammed'in, Şahin'in dilimi. Şöyle. Allah. Valla adam en yüksek derecede koy dedi. İyice böyle buharlar çıksın dedi. Bakalım.
Yanacak mı yanmayacak mı? Bilmiyorum. 3 dakika boyunca böyle durdur dedi. Saat şu an kaç? 22.00. Allah. Şöyle 22.00. 3 dakika boyunca duracak. Ve ben çevirmeye geldiğimde tekrar açarım. Şu an bilmiyorum. Gördünüz mü beni? Benim. Merhaba. Evet. Oturdum. Ben de gözükmem için. Şöyle döndürelim. Şimdi döndürmeye gidiyoruz. Ay. Oo. Okey. Sanırım tavam biraz iyi çalışıyor. Altını kısalım. Yanmış biraz. Ama sorun değil. Önemli olan yumuşaklığı ve içinde suyun kalması. Fırına vereceğim. Fırını açalım. 100 derecede altlı üstlü çalıştırıyoruz. Bekliyoruz. Ya yanması gerçekten hiç önemli değil. Az bir şey yanmış. Bir iki yeri. Sorun değil. Öyle. Ha, kapşon neden başımın üstünde olduğumu söyledim mi? Göstereyim. <laughs> Üşüyorum sadece. Yoksa tipim yerinde. <laughs> Tipim yerinde olmadığı zaman takmam. Tipim yerinde olduğu zaman takıyorum. Ben de böyle birisiyim. Evet, yorgunum. Yorgunluk çöktüğünden dolayı böyleyim. Adam şey dedi, benim istediğim şekilde medium oluyormuş et. Yani medium yapacağız. Medium, medium. Allah. Ya vallahi şöyle yaptığım zaman gayet yumuşak geliyor bana. Tabii önemli olan içi de pişmiş olması. Yani pembemsi olması gerekiyormuş. Tam pişmiş olursa o zaman sert oluyormuş. Sert yiyenleri sevenler içindenmiş falan pişman. Öyle dedi. Bakalım. Şu an bekletiyorum. İyice bir kızarsın. Valla su akmadı. Adam haklıymış. Ben yaptığımda hep suyu akıyordu. Bence çok iyi. Aha. Yok, bu olmadı. Bunu şöyle kenara alalım. Tavada çok bekletilmiyormuş. Onu da öğrendim. Allah. Onu da öğrendim. Hep döndürüyormuşsun. Tamam, biz de döndürelim. 100 dereceye getirdim hocam, dediğim gibi altlı üstü ısıtmadan.
Ve şu an etim bitti açıkçası. Oh. Evet. Şimdi biraz sakinleşmesini bekleyeceğim. Ya biraz da değilsin işte görüyorsunuz. Birkaç dakika. Muhammed kapıyı kapattı. Koku geldiği için. Yani bayağı böyle bir dumanlar çıktı. Gözüküyordur zaten. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Ben bunu marine ettim. Nasıl marine ettim? Yağ sürdüm. Zeytinyağı. Ondan sonra üzerine baharatı olsun, tuzu olsun onları sürdüm, yedirdim, yine masaj yaptım. Ondan sonra poşetin içine koydum. Et poşeti olur ya. Onun içine koydum. Birazcık daha zeytinyağı döktüm. Böyle iyice zeytinyağının içinde olması için. Ondan sonra bunu dolaba koydum. Dolapta 24 saate yakın bekledi. 24 saatten sonra çıkardım. Bir 15-20 dakika daha dışarıda beklettim. O da şu nedenden dolayı direkt soğuk etin tavaya gelip de morarmaması için. Hani derler ya buzluktan çıkan etin morarır ya da balık direkt ısıtırsan. Bilmiyorum. Gerçi buzlukta değildi, buzdolabındaydı ama olsun. Ben yine de beklettim. Zararı olmaz. O kadar da sıcak değil mutfağımız. Tabii cam açık olduğundan dolayı sürekli yemek piştiğinden için. Evet. Dinlenme konusunda işte yani gördün sonra işte normal tavaya attım. Tavaya hiç yağ sürmedim, etmedim. Çünkü kendi yağısı vardı ve tekrar yağ eklemek istemedim. O kadar da yani abartmaya gerek yok kolesterolü. Şimdi de bekliyorum. Bekledik beraber. Ben anlatana kadar bunun fosu indi. İndiğinden dolayı da ben bunu direkt tavaya koyacağım. Evet, tava diyorum. Jelatine saracağım. Jelatinde de püf noktası varmış. Ben size nasıl koysam şöyle koy... Yok, ben gözükmüyorum. Bir saniye. Evet. Burası gözüküyor herhalde. Evet. Arkaya hiç bakmayın. Orası savaş alanı. <laughs> Şöyle mi dursam? Evet, savaş alanı orası. <clears throat> Sormayın. Bazen işte evde olmadığım zaman kendisi biraz dağınık. Böyle mis gibi ediyorum, bırakıyorum, eve geliyorum. Her şey ulu ortalıkta. Bomba patlamış evde. 3. Dünya Savaşı öyle bir şey. Şimdi ilk önce Muhammed'in etini koyalım. Nasıl anlıyorum diye sorarsanız şayet hangisi hangi et. Muhammed'in eti farklı bir formu var ve kırmızı biberler belli oluyor onda. Yani karıştırılacak gibi değil. Sıcak etimiz biraz.
Şöyle yapalım. Bunu şuraya koyalım. Şimdi benimkine gelelim. Benimkini şöyle kenarda hop saralım. Şu an beni görmüyorsunuz ama şöyle göstereyim. Bu da benim etim. Evet, biraz dediğim gibi yandı ama sorun değil. Şu an gerçekten suyu akmadı. Suyu daha halen içinde ve olduğundan böyle yani bir pozitiflik var. Yapabildiğimi düşünüyorum, yaptığımı düşünüyorum, becerdiğimi. Şimdi şöyle koydum. Buradaki Muhammed'in, buradaki benim. O zaman fırında 10 dakika bekleteceğim. 10 dakika beklettikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi bitti. Steakimiz, bifteğimiz böyle. Şahin'inki böyle duruyor. Muhammed'in yanında da şöyle küçük pilav.
İnşallah tamam, reklamı geç. Tamam hadi. İnşallah, inşallah bir seferki iyi olacak. Hadi bakalım deneyelim. Kıs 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 kıs. İşte bu. Allah belanı versin. Bunu niye yapmadın önce? Güzel.
Gerçekten.
Şimdi güzel kamerayı kapatalım, yemeğimizi tatlı tatlı yiyelim.
Afiyet olsun. Ay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.